Körpe yaşımda babamdan öğrendim öfkeyi terk etmeyi. Çok uzun yolların taşlarında acılarım labirent köşelerine sıkıştı. Kaçtım, terk ettim sevdiğim yari. Döndüm, baktım, yaralarım yaraladı beni. İlkin yağmur yağdı, sonra toprak ıslandı. Aşk doğayla yeşerirken gözlerim ağlamaya yüz tuttu. Döndüm, baktım, yaralarım yaraladı beni. Minik bir yıldırım gibi düştü yüreğime aşk. Döndüm, baktım, yaralarım yaraladı beni. Çiçekli baharlarda sevişken kadınlarla seviştim. Ölüm aklıma geldi, kaçtım. Gecenin zifiri karanlığında sevgilim saçlarımı sevdi. Şarap içtim, günaha girdim, kaçtım. Beklediklerimin hiçbiri gelmedi. Karanlıkta kuş uçurdum gökyüzüne, aklıma sen geldin. Nehirlerin yüreğime akıttığı ölümlü bir gecede bir köşesine sıkışıverdim karanlığın. Döndüm, baktım ki ölüm arkamdan yaraladı beni. Ölüm arkamdan yaraladı beni.